Herkese merhaba, ben Aydın Yayınları matematik yazarı Derya Kurt. Evet, yanımda L G S beş yüz tam puan alan Türkiye birincimiz Kıvanç Akçay var. Kıvanç hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kıvanç bizim öğrencimiz, çok çaba gösterdi, çok emek gösterdi. Biraz Kıvanç'ı tanıyalım istiyorum. Kıvanç'ım, kendinden bahseder misin biraz?
Ben Nesibe Aydın Yıldızlar Kampüsü sekizinci sınıftan Kıvanç Akçay.
Evet, Kıvanç aslında bu maratona beşinci sınıftan altıncı yedinci sınıftan beri hazırlanan bir öğrencimiz. Biraz ona sorular sormak istiyorum, hem de size faydalı olsun diye. Kıvanç'ım, L G S'ye hazırlanırken neler yaptın? Zamanını nasıl yönettin? Nasıl bir planlama çizdin? Bence arkadaşlar bunu çok merak ediyor. Biraz bahsedebilir misin?
Öncelikle ben düzenli çalışmaya ve belli bir program yapmaya özen gösterdim. Çünkü istikrarlı olmak bence hani ne kadar soru çözmekten daha fazla nasıl çözdüğümüz daha önemli. O yüzden belli bir disiplin bence gerekli. Zaman programlaması olarak da kendime belirli bir program belirledim. Her gün aynı saatte ders çalıştım ve kendimi çok yormamaya çalıştım.
Hı hı. Yani sürekli aslında bir çalışma maratonunun içindeydin, doğru mu?
Evet.
Evet. Yani dediği gibi Kıvanç'ın burada istikrar çok önemli. Yani iki gün çalışacağım, beş gün çalışmayacağım değil. Düzenli bir şekilde çalışmak bence bunun en önemli noktalarından biri. Peki L G S'de nasıl bir tam puan çektin? Yani sınav anında neler hissettin? Nasıl oldu? Biraz da onlardan bahseder misin bize?
Sınavdan bir iki hafta önce çok heyecanlanmıştım. Fakat sınava yaklaştıkça hani iyi hazırlandığımı falan anladım. O yüzden çok streslenmedim ama sözele başlarken tabii kağıt önüme konunca biraz heyecanlandım çünkü L G S. Soruları çözerken yapabildiğimi fark ettim ve heyecanım gitti. Daha yapabildiğimi anladım.
Daha da rahat çözdün o zaman soruları. Peki Kıvanç'ım, anladığım kadarıyla çalışmak çok önemli, çok soru çözmek de önemli. E, bu süreçte bir sürü kaynak taradığını düşünüyorum. Hani nelerden, neleri çözdün, hangi kaynakları taradın, hangi soru tiplerinden çözdün? Bence arkadaşlar için bu çok önemli olacak.
Aydın Yayınları'nın tüm soru bankalarını ve denemelerini çözdüm.
Direkt.
Aynı zamanda bir sürü farklı kaynak da taradım. Ve tabii ki de böyle doksan soruluk tam denemelerde sınava son bir ayda falan çok önemli oluyor. O yüzden branş denemelere de özen gösterdim.
Evet, yani özellikle değil mi son aylarda denemeler çok çok fayda mı sağladı senin için?
Evet.
Evet. Peki Kıvanç, yani gerçekten çok güzel bir başarı. Türkiye birincisisin, L G S'de tam puan aldın. Şu anda bizi izleyen çok öğrenci var. sekizinci sınıf olacak özellikle öğrencilerimiz için bu sınav maratonu için ne tavsiyelerin olur? Neleri tavsiye edersin? Ne gibi önerilerin olur?
Daha önce de dediğim gibi bence istikrar çok önemli. O yüzden çalışmaya sene başından başlamak ve düzgün programlı bir çalışma yapmak çok önemli. Aynı zamanda kendinizi çok yormak yerine daha verimli ve daha...
Düzgün periyot halinde mi? Zamanı yöneterek herhalde değil mi çalışmak önemli?
Evet.
Evet. Kıvanç bizim öğrencimiz, bizim başarıları devam edecek bir öğrencimiz. Çok emek gösterdi, çok çaba sarf etti ve emeklerinin karşılığını aldı. Onun da dediği gibi istikrar çok önemli. Düzenli çalışmak Değil mi Kıvanç'cığım?
Evet, çok önemli.
Çok önemli. Kıvanç'a çok teşekkür ediyoruz. Var mıdır söylemek istediklerin Kıvanç başka?
Seneye L G S sınavına girecek sekizinci sınıf öğrencilere başarılar dilerim.
O zaman biz de hepinize başarılar diliyoruz. Evet, bu uzun bir maraton ama inanıyoruz ki çalıştıkça, bir düzen oturtturdukça, plan yaptıkça bunu çok rahat atlatacaksınız. Aydın Yayınları olarak tüm dokümanlarımızda sizinle beraberiz. Evet, Kıvanç bizim bir örneğimiz ama bu örnekler o kadar çok ki hepiniz emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. O zaman el sallayalım mı Kıvanç beraber?
Evet.
Haydi görüşürüz gençler.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.